Allah.
Üçünü de kafasından vurdum.
Arkadaşlar herkes kendi halince, görüyorsunuz değil mi? Bu evde neler oluyor?
Geliyor Yusuf Kerem, hazır ol. Bak. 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 Herkesi vuracağım.
Siz de babanızı vurun.
Kameramana da vuracağım.
Allah. Topu yakalayın, babanıza saldırın. Saldır saldır saldır. Hadi bakalım.
Güç çekmek yok. Allah. Kafa gitti. Allah.
Yakala Yusuf Kerem. Babanın topunu yakala anneciğim. Tut.
Allah. Bak.
Kızlar iki kişisiniz, topu yakalayamıyor musunuz? Yakalayın topu. Babanıza saldırın çabuk.
Atınca öyle saldırma yok, atınca. Yakalamış.
<laughs>
Cük cük. Ortancık.
Boy hizasına dizilmişler hakikaten. Yakala. Eslem yakala. Yakala. Hadi. <laughs>
Bum.
Yine yakalayamadınız değil mi?
Bum. Olmadı o.
Hayır Eslem Berra. Arkadaşlar Eslem Berra'nın attığı topa bakar mısınız? Basket topunu atıyor. Kız bu oyun nasıl başladı ben anlamadım. Arkadaşlar sessiz sakin oturuyorlardı. Babamızın gelmesiyle ortalık böyle karıştı. Sizce çocuk baba mı yoksa Eslem ve Ayselliva mı?
Allah.
Kafamda deli sorular.
Atınca almaya çalışacaksın. Atınca. Benim değil.
Yakala Ayselliva, yakala. Yakalayın. Hadi hadi korkmadan yakala.
<laughs> Geliyor.
Sanıyorum bu kızlar bu topu hiç yakalayamayacak arkadaşlar. Bu oyun ne zaman biter acaba?
Yeni başladı.
Yeni mi başladı? Arkadaşlar bunlar herhalde bu oyuna doymayacaklar. Yeni başladı diyorlar. En iyisi biz kendi hallerine bırakalım. Herkese bay bay.